Sevgili anneler babalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi vücudumuzu dışarıdan gelen mikroplara karşı koruyan sistemdir. Bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebileceğimizi anlamak için bağışıklık sisteminin nasıl çalıştığını ve nelerden etkilendiğini öğrenmek oldukça önemlidir. Eğer sizin de çocuklarınız sık sık hastalanıyorsa ve enfeksiyonlar uzun sürüyor, bir enfeksiyon geçtikten sonra hemen tekrar hastalanıyorsa çocuğunuzun bağışıklık sistemi güçsüz kalmış olabilir. Bunun için bağışıklık sistemini nasıl güçlendireceğinizi öğrenmek ve bağışıklık sistemine iyi veya kötü gelen şeyleri bilmeniz oldukça önemli. Hadi isterseniz bugün sizinle bağışıklık sistemini konuşalım ve onu daha güçlü yapabilecek, çocuklarınızı da enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale getirebilecek ipuçlarını vereyim size. Bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebileceğimizi anlamak için öncelikle bağışıklık sisteminin ne olduğunu anlamak ve adım adım nasıl güçlendirebileceğimizi konuşmakta oldukça fayda var. Bağışıklık sistemi vücudumuzdaki diğer organlardan farklıdır. Yani bağışıklık sistemini gözümüzde beyin, kalp, akciğer gibi canlandırma şansımız maalesef yok. Bunun için size bağışıklık sistemini bir kaleye benzeterek anlatmaya çalışacağım. Hadi isterseniz bağışıklık sistemimizi oluşturan beş bölüm neymiş bir bakalım. Bağışıklık sistemimizin ilk bileşeni floradır. Vücudumuz için dışarıdan gelen mikroorganizmaları korumada ilk hattı oluşturur. Vücudumuzda yaşayan ve vücudumuza aldığımız besinlerle ya da vücudumuzun ürettiği maddelerle beslenen iyi bakterilere veren isimdir. Önemi oldukça büyüktür. Çünkü vücudumuza dışarıdan gelen mikroorganizmaların yerleşmesini engellerken onların çoğalmasını engelleyecek farklı maddeler salgılamaktadır. Onun için bağışıklık sistemimizi güçlendirmedeki ilk ipucumuz florayı güçlendirmektir. Florayı güçlendirmek için dışarıdan gıdalarla probiyotik dediğimiz yararlı bakterileri almamız gerekiyor. Bu yararlı bakterilerin de en fazla olduğu gıdalar fermente yani mayalanmış gıdalardır. Bunlara örnek olarak yoğurt, sirke ve turşu verilebilir. Bu gıdaların bol tüketilmesi vücudumuzdaki bu iyi bakterilerin sayısını arttırmaktadır. Yine vücudumuzdaki bu iyi bakterilerin sayısını arttırdığı gösterilmiş prebiyotiklerin yani gıdalardaki besleyici liflerin alınması da bu bakterilerin sayısını arttırmaktadır. Bu lifler genelde sebzeler ve meyvelerde bulunmaktadır. Vücudumuzdaki bu iyi bakterileri arttırmak kadar azalmasını engellemek de oldukça önemlidir. Bu iyi bakterileri azaltan iki faktör bulunmakta. Biri gereksiz ve sık antibiyotik kullanımı, diğeri de koruyucu ya da katkı maddesi içeren gıdaların tüketimidir. Yapılan çalışmalar antibiyotik kullanımından sonra floramızın yaklaşık iki yıl kadar kendine gelemediğini göstermektedir. Onun için gereksiz yere antibiyotik kullanmamalı ya da antibiyotik kullandıysak Yine probiyotik açısından zengin gıdaların tüketilmesine ağırlık vermeliyiz. Katkı maddeleri de gıdaların bozulmasını engelleyen bir nevi antibiyotik benzeri maddelerdir. Gıdalarda bakterilerin üremesini engellediği gibi floramızdaki bu iyi bakterilerin de ölmesine neden olmaktadır. Bağışıklık sistemimizin ikinci bileşeni de vücudumuzun bariyerleridir. Buna örnek olarak cildimiz ve ağzımızın içindeki, burnumuzun içindeki ve bağırsaklarımızdaki mukoza ismini verdiğimiz nemli deriyi verebiliriz. Bunlar da kalenin, yani vücudumuzun duvarları gibi düşünebilirsiniz. Dışarıdan gelen mikroorganizmaların vücuda girmesine ve kana karışmasına engel olan bu bariyerlerin bütünlüğü oldukça önemlidir. Eğer bu bariyerlerin bütünlüğünde bozulma olursa aynı kesik bir yerin enfekte olması gibi vücudumuza da bakteriler aynı şekilde girebilir. Sadece gözüken yaralar gibi düşünmeyin. Aynı zamanda gözle görülmeyen birçok çatlak da bu bakterilerin vücudumuza girmesine kapı oluşturmaktadır. Bağışıklık sisteminin bu bileşenini güçlendirmek için yapabileceğimiz şey ise cilt bütünlüğümüzü koruyacak önlemler almamızdır. Bunun için de yapabileceğimiz en güzel şey vitaminden zengin beslenmektir. Özellikle burada A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini ve E vitamini oldukça büyük yer kaplamaktadır. Vitaminler kadar bazı mineraller de cilt bütünlüğümüz ve yaraların iyileşmesinde oldukça önemli yer kaplar. Buna da örnek olarak iki mineral verilebilir. Biri çinko, diğeri de selenyum. Vücut bariyerindeki çatlakların oluşmasını engelleyecek diğer yöntem ise bol sıvı tüketimidir. Biliyorsunuz ki ne kadar çok sıvı tüketirsek cildimiz o kadar nemli ve esnek olacak ve böylece çatlamalara karşı korunmuş olacaktır. Hadi gelelim isterseniz bağışıklık sisteminin üçüncü bileşenine. Bağışıklık sisteminin üçüncü bileşeni vücudumuzun askerleri olarak bilinen lökositlerdir. Bunlar vücudumuzu farklı mikroorganizmalara karşı savunan askerlerdir ve her biri farklı bir mikroba karşı savaşmakta profesyonelleşmişlerdir. Bu askerlerin sayısının da yeterli olmasını sağlayan birkaç faktör vardır. Bunlardan ilki vitamin açısından dengeli beslenmektir. Bol protein alımı, özellikle kırmızı et, beyaz et ve balık eti protein alımında oldukça önemlidir. Karamürver gibi kırmızı meyveler de bağışıklık hücrelerinin sayısını ve birazdan bahsedeceğim üzere fonksiyonlarını arttırmaktadır. Bağışıklık sisteminin dördüncü bileşeni ise bu askerlerin, yani lökositlerimizin fonksiyonlarının yerinde olmasıdır. Bunu gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz. Bir kale var, içi askerle dolu ama askerler daha önce hiç kılıç tutmamış. Herhangi bir şekilde savaşmayı bilmiyorlar. Aynı burada olduğu gibi vücudumuzdaki hücreler de eğer mikroplara karşı savaşmakta bazı fonksiyonlarını yitirmişse ya da bu fonksiyonlara sahip değilse o zaman sayılarının çok fazla bir önemi kalmıyor ve mikroplara karşı savaşmakta yetersiz kalıyorlar.
Bağışıklık hücrelerimizin bu fonksiyonlarını arttırmak için de yapabileceğimiz bazı şeyler var. Özellikle eğer çocuğunuzda demir eksikliği varsa bunun tamamlanması bağışıklık hücrelerinin hem sayısı hem de fonksiyonlarının yerine gelmesi için oldukça önemli. Yine omega üç ya da bitkilerin omega üç olarak bilinen fitofenollerin bol tüketilmesi de bağışıklık sistemimizin oldukça güçlenmesini sağlamakta. Bol su tüketimi de bağışıklık hücrelerinin fonksiyonlarını yerine getiren faktörlerden biridir. Bağışıklık hücrelerinin fonksiyonlarının yerine gelmesinde bir başka önemli konu da düzenli ve yeterli uykudur. Vücudumuz uyku sırasında cilt bariyerinin onarılmasından tutun da bağışıklık hücrelerinin fonksiyonlarının yerine getirilmesi ve kullanılan bağışıklık hücrelerinin içindeki maddelerin tekrar yerine konmasına kadar birçok işlevi yerine getirmektedir. Uyku demişken bağışıklık sisteminin ve vücudun onarıldığı en iyi saatler çocuğunuz için akşam saat on ila gece yarısı üç arasındaki uykudur. Bu saatleri çocuğunuz kesinlikle uyuyarak geçirmelidir. Bağışıklık sistemimizin beşinci bileşeni ise antikorlardır. Antikorları vücudumuzun savaş planına benzetebiliriz. Vücudumuz daha öncesinde savaştığı mikroplara karşı bu antikorları oluşturmakta ve sonrasında benzer mikroplarla ya da o mikrobun kendisiyle tekrardan karşılaştığında daha hızlı bir cevap vermekte ve daha etkili bir bağışıklık cevabı oluşturmaktadır. Bunun için bağışıklık sistemimizin bu bileşeni olan antikorları aktif tutmak oldukça önemlidir. Antikorları aktif tutmanın yolu da çocuklarınıza zamanı geldiğinde yapılması gereken aşıların yapılmasıdır. Çünkü aşılar vücudumuza suni bir enfeksiyon havası yaratarak bu antikorların sentezlenmesine ve o mikropla karşılaştığında vücudun o mikrobun çoğalmasına izin vermeden karşı savunmaya geçmesini sağlamaktadır. Buraya kadar bağışıklık sistemimizin bölümlerinden ve bu bölümlerden yola çıkarak onu nasıl güçlendirebileceğimizden bahsetmeye çalıştım. Hadi isterseniz kısaca bir özetleyelim ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için neler yapabileceğimizi toplu olarak görelim. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ilk ve en önemli yol beslenmemiz. Burada probiyotikten yani fermente gıdalardan zengin, koruyucusuz ve dengeli bir beslenme oldukça önemli. Dengeli beslenmenin de içeriği protein, yağ ve karbonhidrat açısından uygun oranlarda ve vitaminden zengin bir şekilde beslenmek. Yine demir, çinko, selenyum gibi minerallerin de yeterli miktarda alınması bağışıklık sisteminin güçlenmesi için oldukça önemli. İkinci önerim uyku. Uyku da biraz önce bahsettiğim gibi vücudun bariyerlerinin ve yaralarının iyileşmesinde, bağışıklık sisteminin kullanılan hücrelerinin ve hücrelerdeki fonksiyonların yerine getirilmesinde oldukça önemli. Uyku için unutmayacağımız şey akşam on ve sabaha karşı üç arasındaki uykunun kesin olarak uyunması gerektiği.
Üçüncü öneri bol su tüketimi. Bağışıklık hücrelerinin fonksiyonlarının yerine gelmesinde ve lenfatik drenaj adını verdiğimiz vücudumuzdaki mikropların atıldığı bir yol olan lenf nodlarının dolaşımının artmasında, bariyerlerimizin de nemli kalması ve bütünlüklerinin korunması açısından bol su tüketimi oldukça önemli. Buraya kadar bahsettiğim öneriler vücudumuzun bağışıklık sisteminin çökmemesi ve güçlü olması için aslında yüzde doksan doksan beş oranında yeterli. Bundan sonra bahsedeceğim kısım bağışıklık sistemini güçlendirmede aşağı yukarı yüzde beş kadar yer kaplıyor. Burada sizden aldığım öneriler ve bilimsel araştırmalar sonucunda bağışıklığı güçlendirmede etkisi olduğu gösterilen yöntemlerden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi bal. Bal içinde bulundurduğu antibakteriyel özellikler ve beraberinde bağışıklığı güçlendirdiği gösterilmiş bazı proteinler nedeniyle çocuklarınızda oldukça önemlidir. Yalnız balda dikkat edilmesi gereken bir konu bir yaşından önce kullanılmaması gerektiğidir. bir yaşından sonra günlük bal tüketimi çocuklarda bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Balla beraber soğan ve sarımsak da içindeki antibakteriyel etkinliği gösterilmiş ve çalışmalarla kanıtlanmış maddeler sayesinde ve sülfürün de bakteriler üzerindeki öldürücü etkisinden dolayı bağışıklık sistemine destek olabilecek gıdalardan biridir. Bunlara ek olarak zencefil de yine bağışıklık sistemimizin güçlenmesini ve kuvvetlenmesini destekleyen gıdalardan biri. Çam kozalağı şurubu da yine yapılan çalışmalarda bağışıklığı güçlendirmek için kullanılması uygun bulunmuş gıdalardan biri. Yalnız çam kozalağı şurubunda dikkat edilmesi gereken çok fazla tüketilmemesi gerektiğidir. Çünkü çok fazla tüketildiğinde karaciğeri yormaya neden olabilir. Turunçgillerin bol tüketimi de yine C vitamini ve antioksidan özellikleri açısından oldukça faydalıdır. Kırmızı meyveler özellikle nar, karamürver, orman meyveleri de içerdiği antioksidanlar ve bağışıklık sistemini güçlendirmeleri açısından oldukça önemli besinlerdir. Bununla beraber eğer çocuğunuz yeterli vitamin almıyorsa vitamin takviyeleri ve beta-glukan ismini verdiğimiz mayalardan elde edilen bağışıklık sistemini kuvvetlendirici bağışıklık takviyeleri, yine Sambucus nigra ismini verdiğimiz karamürver ekstratı da bağışıklığı güçlendirmekte oldukça etkili yöntemlerdir. Umarım bu anlattığım yöntemler sizde ve çocuğunuzda bağışıklığı güçlendirmek için aklınızdaki soruları giderebilmiştir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek kadar bağışıklık sistemini güçsüzleştirebilecek nedenleri de ortadan kaldırmak oldukça önemlidir. Ve beraberinde sık el yıkamak ve temasın azaltılması da bağışıklığı güçlendirmekle beraber enfeksiyonlardan uzak kalmamızı sağlayacak yöntemlerdir. Bugün sizinle bağışıklık ve sık enfeksiyonunu engelleyecek yöntemler üzerine konuştuk. Umarım aklınızdaki soruları giderebilmişimdir. Eğer aklınıza takılan başka sorular varsa, sizin de bağışıklığı kuvvetlendirmede kullandığınız yöntemler varsa yorumlara yazmaya çekinmeyin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. O zaman haftaya yine bu saatte görüşene kadar kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.